Evet, Salih Omurtak Caddesi. Burada Salih Omurtak'ın heykeli vardı. Küçük ara sokaklar. Evet, Saat Meydanı ve Süleymaniye Camii. Gerçekten Süleymaniye Camii.
Gerçekten Süleymaniye. Ve kuşlar.
Gelin buraya. Gel buraya. Evet, yavaş yürüyerek belediye parklarından birindeyiz. Evet, buradaki heykeller. Kuşlar için yaptıkları yuvalar.
Havuz partileri.
Evet, havuzbaşı partilerin yapıldığı yer Çorlu'da burası. Burası Çorlu Belediyesi. Aa, Çorlu eski belediye binası burası o zaman.
Evet, burada Balmumu Müzesi varmış. Bir oraya da gelmişken gidelim. Evet, ilk geldiğimiz yerde Sözcü gazetesi yazarlarının. O Uğur abi merhaba, saygılar.
Video yasak.
Ya öldü zaten.
Hmm. Öyle bilmiyordum.
Evet. Süleyman Seba.
Cemal Eser, Aydınlar, Bülent Kılıç, Koç.
Evet, Nazım Hikmet, Suna Kan, Gürer Aykal ve Fazıl Say. Devlet sanatçılarımız, ses sanatçılarımız. Bedri Baykam, Rauf Orbay, Fahrettin Altay, Kazım Karabekir, Fevzi Çakmak. Birebir boylarına göre yapılmış. İsmet Paşa, Mehmet Akif Ersoy, Latife Hanım, Fikriye Hanım. Siyasi liderler Hüsamettin Cindoruk, Bülent Ecevit. Bülent Ecevit'i bayağı iyi yapmışlar yalnız. Evet, Kemal Kılıçdaroğlu da çok benziyor. Ahmet Necdet Sezer, Cumhurbaşkanımız. Recep Tayyip Erdoğan, Abdullah Gül, Süleyman Demirel. Evet, Çorlu'daki Fatih Camii, o eski belediye camii, belediye binasının yanında. Yapılışı bin dört yüz elli üç Fatih Sultan Mehmet'in yaptırdığı bir camiymiş. Evet, Fatih Sultan Mehmet tarafından İstanbul'un fethiyle aynı sene yapılan Fatih Camii. Evet, Çorlu'daki Orion A V M üç katlı, çok büyük değil. Ancak bir sürü mağaza var. Orion.